Ee, Sezai Karakoç, e, Allah rahmet eylesin diyorum. Onun için Mona Roza şiirini yazdı. Cemal Süreya da soyadından bir harf eksiltti. Aşk şiirlerine ilham veren Muazzez Akkaya yıllardır süren sessizliğini bozdu. doksan dört yaşındaki Akkaya, bana yazılan şiirleri kaybettim, keşke saklasaydım dedi.
Üzülüyorum yazık oldu diye. Keşke saklasaydım.
Sezai Karakoç'un adına Mona Roza şiirini yazdığı, Cemal Süreya'nın uğruna soyadından bir harf eksilttiği Muazzez Akkaya sessizliğini bozdu. Sezai Karakoç ve Cemal Süreya'nın ona olan aşkını anlattı.
Cemal Süreya daha çok cebime şiirler koyuyordu veya yazılar. Ve aynı şeyleri sınıfa girince tahtada da görüyordum. O zamanlar düşünmedim hiçbir şekilde bir arkadaş edinmeyi, ilerletmeyi.
Mülkiye Mektebi'nin bin dokuz yüz ellili yıllardaki öğrencileri Cemal Süreya ve Sezai Karakoç, sınıf arkadaşları Muazzez Akkaya'ya gönüllerini kaptırdı. Akkaya, Cemal Süreya'nın soyadı hikayesinin perde arkasını anlattı. Kim Muazzez'in gönlünü kazanırsa diğeri soy isminden sonsuza kadar bir harfi silecekti. Rivayet o ki iddiayı Cemal Süreya kaybetti ve soy ismindeki Y harfinden vazgeçti.
Kafede oturuyorduk ekseriya. Sezai Karakoç da getirmişler. Aynı masaya oturmuşuz. Sonra diğerleri kalkıp gidince Sezai Karakoç benimle oturduğunu görünce Cemal Süreya orada isminden bir harfi sildirmiş.
Sezai Karakoç ise Akkaya'ya olan duygularını tek gül anlamına gelen Mona Rosa'yı kaleme alarak aktardı. Bu şiirde kıta başlarındaki harfler yan yana getirildiğinde Muazzez Akkaya makrostişi ortaya çıkıyordu.
Büyüklerimizin bizim kafamıza böyle çiviyle çaktıkları bazı örfler, şeyler var, fikirler var. Erkek evlilikte büyük olur, hanımlar daha küçük olur falan böyle. Sezai Karakoç'un pek de bilmiyordum ben de küçük olduğunu ama düşünmedim bile. İlk handikap oydu zaten.
Akkaya, Karakoç ve Süreya'ya yakınlık gösterecek, umut verecek bir davranışta da bulunmadığının da altını çizdi. Kendisine yazılan şiirleri saklamadığı için pişmanlık duyduğunu söyledi.
Evlenirken problem olmasın dedim. Ablam evlenmişti ve benim evimde değil de onun evinde bir yere koymuştum. Evlenirken de almadım eşimden bir problem olmasın falan diye. Ama sonradan da orada e, telef oldular. Üzülüyorum onun için yani yazık oldu diye.
Hafızalara kazınan aşk şiirlerinin baş kahramanı Muazzez Akkaya, evlatları ve altı torunuyla mutlu bir yaşam sürüyor.